Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.
Nevzat Kaya anlatıyor. Tanpınar'da Erillik, Kadınlık ve Modernlik.
Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Dergah Yayınlarından çıkan tüm eserlerinin dokuzuncu cildi olan Hikayeler, sayfa on altı. Ne oluyor diye başını kaldırdığı zaman tavanın tepesinden uçmuş olduğunu ve yıldızların elle tutulacakmış gibi yakından odasına sarktıklarını gördü ve sonra sevdiği kadın bu yıldızlara basarak, onlara tutunarak, onların ışığıyla sarınarak odasına girdi. Abdullah bir kere kapısını çalmamış, semtine uğramamış olan bu güzel mahlukun böyle uçan bir çatıdan ve bir yıldız kasırgası içinde odasına tavandan girmesine hiç de hayret etmedi. Zaten bu güzel ve asil mahlukun kendisiyle aynı hamurdan yoğrulmuş olmasına hiçbir zaman inanamamış, onun çok yüksek, büsbütün başka ve erişilmez bir alemden gelmiş bir mevcut olmasına daima ihtimal vermişti. Evet, üstünde durmak istediğim cümleden ziyade paragraf olan bu o, alıntı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın modernizmini çok çarpıcı ve özet bir biçimde dile getiriyor diyebilirim. Şöyle ki, on dokuzuncu yüzyıldan bu yana Avrupa'da şöyle bir sorunsal var. Hümanistik söylemin, anti-hümanist söylemin lehine erimesi kendisini Avrupa edebiyatında on dokuzuncu yüzyılın yarısından itibaren genel anlamda, daha geniş bir anlamda romantizmden itibaren, yani on dokuzuncu yüzyılın hatta on sekizinci yüzyılın sonundan ve on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren edebiyatta ve edebi eserlerde üstün kadının, tırnak içinde söylüyorum bunu, çok bariz bir biçimde dillenmesiyle gösteriyor kendisini. Ne demek bu? Eril söylem, antroposantrik söylem, edebiyatta ilk kültürel naratif olarak edebiyat ve sanatta kendisini göstermeye başlıyor. Yani Richard Wagner'in ardından putların alacakaranlığı diye bahseden Nietzsche aslında bu putların kim olduğunu söylüyor. Eril kültürün ve eril mitlerin ve eril semiyosferin en önde gelen motiflerinin yok olduğunu görüyor, değil mi? Bakınız, kendisini Avrupa Edebiyatı'nda femme fatale olarak gösterir bu oluşum. Viktoryen Edebiyatı'nda buna yeni kadın denilir. Ve ilginçtir, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en önemli romanı olan Huzur'da da böyle bir üstün kadın, erkeklerin üstesinden gelebilen üstün kadından bahsedilir hattı zatında. Ama biz Abdullah Efendi'nin rüyalarına geri dönersek, Leo Berg on dokuzuncu yüzyılın sonunda çok önemli bir edebiyat eleştirmeni der ki, çok ilginç, edebiyatta bir salgın var. Tırnak içinde söylüyorum, onun söylediğini doğrudan çeviriyorum. Üstün karılardan geçilmiyor der edebiyatta. Burada tabii ki Überweib, Übermensch'i zikrediyor. Yani Nietzsche'nin üstün insanını üstün karı yapmış oluyor Aa, Leo Berg. Demek ki ne? İnsandan evvel, tırnak içinde, erkekten evvel kim üstün bir güce, dehşetengiz bir güce kavuşuyor? Gayet tabii ki kadın, değil mi? Bu Avrupa edebiyatının modernleşmesi, Batı edebiyatının modernleşmesi kendisini bizde biraz gecikmeyle yirminci yüzyıl edebiyatında da çok çarpıcı bir biçimde gösteriyor. Hatta şunu söyleyebilirim, yirminci yüzyıl ede- Türk edebiyatının ana sorununun kendisidir. Erkekliğin, erilliğin yeniden tanımı, yeniden modern, çağdaş paradigmalara uyumlu hale getirilmesi. Tabii ki bu uyumlu hale getirilmesi tırnak içine alıyoruz ve çok böyle ay işte yeni erkek böyle olmalı tadı olmasından ziyade nasıl bir hüviyete bürünüyor? İnanılmaz korkunç bir erkeklik, erillik kriziyle dilleniyor değil mi? Bunu e, Çağdaş Türk Edebiyatı'nda, modern Türk Edebiyatı'nda çok görüyoruz. Aslında bakıldığında Oğuz Atay'ın bütün eserleri bu sorunsalla ilgili. Yusuf Atılgan'ın bütün eserleri bu sorunsalla ilgili. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali bununla ilgili. Yani erkek kendisini eşitlenen kadının bulunduğu evrende konumlandırmaya çalışıyor değil mi? As- ve bunda pek başarılı olamıyor. Bunda pek başarılı olamıyor. Bu bahsettiğim alıntı Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin rüyalarında inanılmaz biçimde Tanpınar'ın bu sorunsalın, bu paradigmatik değişimin çok farkında olduğunu ve zamanın ruhunu, Zeitgeist'ını inanılmaz yetkin bir biçimde dillendirebilme kabiliyetine sahip olduğunun çok bariz bir göstergesi. Ne oluyor dediği zaman Abdullah Efendi başını kaldırıyor. Bakınız bu çok önemli. Şimdi bir semiotik okuma yapalım. Başını kaldırıyor. Başını kaldırmak ne demek? Gök demek. iki bin beş yüz yıllık boyunca e, Tanrı'nın, erilliğin, ideallerin, her şeyin, aydınlanmanın telosunun, hatta Hegel'in Geist'ının bile e, mekanına başını kaldırıyor. Yani aşağıdan yukarı doğru e, dua eden bir ilksel e, insan, güneşe tapınan ilksel insan, e, Tanrı'ya, Allah'a, Yahve'ye ellerini açmış dua eden bir mümin başını kaldırıyor. Ve ilk önce şöyle korkunç bir şey görüyor. Evin tepesi uçmuş. Ev çok önemlidir. Ev, bütün aile romanlarından, on dokuzuncu yüzyıldan bu yana biliyoruz. Kültürün, geleneğin, göreneğin, anneannelerin, geçmişin sembolüdür. Bakınız, evin Tepesi uçmuş. Evin kelimenin tam anlamıyla kellesi gitmiş değil mi? Kellesi gitmiş. Ve öyle biçimde eski ulvi ulaşılamaz gökyüzü profanlaşıyor, sıradanlaşıyor, kutsiyeti gidiyor ki tavanın uçmuş olduğu olmasını fark etmiyor sadece. Yıldızlar bile elle tutulacakmış gibi yakından odasına sarktıklarını gördü. Bakınız. Bütün ulvilikler yere geliyor. Yere geliyor. Ne demek yer? Yer. Edebi topografya geleneği açısından bakıldığında yer toprak anadır, Kitonyen'dir. Mitoloji tarihi açısından işte Demeter'e aittir, işte Kari'ye aittir vesaire vesaire. Bakınız yıldızlar kültürü temsil eden evin kellesi, çatısı uçtuktan sonra yere geliyor, profanlaşıyor. Eril anlamda Tanrı'nın diyarı olan gökyüzü, cennete, gök tekabül eden unsurlar yere iniyor. Yani peygamber dağa gitmiyor, dağ peygambere geliyor. Bu çok e, çarpıcı bir şey. Ve yetmiyormuş gibi bu banalleşen, profanlaşan yıldızlara sevdiği kadın basarak, bakar mısınız? Basamak olarak kullanıyor yıldızı ve yine çok ilginç bir yön var. Aşağı doğru iniyor sevdiği kadın yıldızlardan. Onları ta, e, tutunarak, onların ışığıyla sarılarak odasına girdi. Bakın, bütün erillikle, tek tanrıyla, monoteizmle, aydınlanmayla ilişkilendirilen ışık, yıldızlar, güneş, bütün kozmik e, nesneler, ay, ne oluyor? Sevilen kadına sadece bir araç teşkil ediyor. Ve hangi anlamda bir araç teşkil ediyor? Yukarıdan aşağıya doğru inebilmesi için. Yani şimdiye dek süperiyör ve üstün olarak bilinenin, bilinenden aşağı inferior ve ikincil olana doğru gidiyor yön, değil mi? Böyle uçan bir çatıdan ve bir yıldız kasırgası içinde odasına tavandan girmesini hiç de hayret etmedi. Bakınız, bu içgüdüsel bir bilgi. Bu tırnak içinde söylüyorum, evrimsel bir bilgi. Bu aslında sırların mihnetinin bilinmesinin göstergesi. Abdullah Efendisi'nin şaşı, Abdullah Efendi'nin şaşırmaması bu olaya. Çünkü ne yitimi yaşıyor Abdullah Efendi? Sadece kişilik çözülmesini yaşamıyor. Kişilik çözülmesi sonradan daha da patolojik e, derecelere varacak. Ancak Kişilik çözülmesinden önce, dünyanın sürreal bir biçimde yabancılaşmasından önce, kültürün yine doğaya dönüşmesinden önce gerçeküstü bir biçimde Abdullah Efendi'nin logosu yitirdiğini görüyoruz. E logos yitirilirse ne kalır geriye? Tabii ki Eros kalır değil mi? Ödipal Eros kalır. Zaten bu güzel ve asil mahlukun kendisiyle aynı hamurdan yoğrulmuş olmasına hiçbir zaman inanamamış. Bakın, aynı hamurdan yoğrulmuş olmasına. Bunlar hep metinler arası motifler. Adem ile Havva. Bakın oraya kadar götürebiliriz. Kendisi Adem, evet, o çamurdan, sudan, bu ışıktan ve Abdullah Efendi bakınız logosu ve böyle buyurdu Tanrı, ışık ol dedi. Bu olayı böyle reddediyor. Onun çok yüksek, büsbütün başka ve erişilmez bir alemden gelmiş bir mevcut olmasına daima ihtimal vermişti. Burada görüyorsunuz, içsel, içgüdüsel o bir bilgiden bahsediyor. Şu paragrafta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hümanizm söylemini, antroposantrik söylemi, mizojin semiyosferi bir çırpıda nedenli yerle bir ettiğini görebiliyoruz.
Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.